Kanalıma hoş geldiniz. Ya diyeceksiniz de burada bir Android oyuncu diyor kanka. Sen bu oyun hileminden. Evet arkadaşlar, hilelerinden para vermedim. Çünkü bu oyunu izleme gelmez. Gelmez dayıcım tahminim. Kaynak paketleri yüklersin kanka, yüklersin yeter artık. Unutmayın beta sürümünü. Arazi harita oluştu kanka. Miksat'tan uğraştım dayıcım. Arkadaşlar diğer ki eğer bir taneden bir oyunumuz plan yapınca benim tahminim şu kamyon oyunu, ne kamyon oyunu, otobüs oyunu falan yapacak gibi. Oyunu ben falan yaparsa doğru düzgün izleme gelmez, zaten şu an izleme düştü, %1'lik bir oran var. Eğer bu oran yükselmezse %1'de kalırsa devamı gelmez, %1'de kalmazsa devamını getireceğim dayılar. Şöyle bir çıkalım. Anan avadan isken çıkar çıkmaz dayak yemezsin ya. Anan avadan isken ne oluyor ben anlamadım gitti ya. Anasını avradını isken okçu var ya. Çıkar çıkmaz dayak yemezsin ya. Çıkar çıkmaz dayak yemezsin ya. O tarafta anasını avradını ya. Taktiksel bir şey yapmalıyız. Taktiksel böyle bir şey yapmalıyız. Taktiksel bir şey yapmalıyız. Bu taraf neyse bu taraf bizi gandıran cidden. O tarafta bir lamba var. Ama o tarafta sıkıntı. O taraf çok sıkıntı. Aşırı sıkıntı. Tamamdır. Kurtulduk iyi kötü. İyi kötü kurtulduk. Ananı siken ne oluyor? Anan avradını siken ya. Öf. Kanla gidelim de. Şu tarafa doğru gidelim bir. Arkamızdan geleceğim %100. Arkamızdan geliyor. Anasını avradını siktim adam arkamızdan geliyor. Anasını avradını siktim ya. Üf. Bu tarafa doğru bir gidelim dayım anlayayım. Bu tarafa doğru gidelim. Şöyle saklanalım anlayayım. Böyle saklanalım. Yakınımızda arkadaşlar, yakınımızda. Ben arıyor. Amına koydum çocuğu. Burada toplayalım arkadaşlar. Hemen bir kaynak kasın arkadaşlar. Hemen gelin biraz kaynak kasacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir ev yaptım. Gündüz oldu arkadaşlar. Şöyle bir ev yaptım iyi kötü. Şu an arkadaşlar çok açıkta. Şurayı kapatacağım. Benim şu an bir şey kaynağa ihtiyacım var diyemedim. Şöyle çıkalım bu taraflarda bir kaynak nerelerde olabilir? Zaten bu tarafta zor kaynaklar bu tarafta arkadaşlar. Kendi kendimizi yaladık amına koyayım. Bal kabağı tohum falan ekmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bizim ete ihtiyacımız var en çok da. Birinci gün arkadaşlar böyle geçecek, yani ev yapmayla geçti tahminim. İkinci gün nasıl geçecek bilmiyorum arkadaşlar. Çok zor bir yaşam şartı ve denizin üzerinde evimiz var arkadaşlar. Bu özellik gitti mi daha da sıkıntıya gireceğiz. Daha da sıkıntı gireceğiz. Bunun da farkında olduğum için fazla kendimi şey etmeyeceğim. Sıkıntı sokmamak için çabalayacağım.
Yok, orayı kapattık dayı. Hani orayı kapattık. O taraftan su geliyor. Ne taraftan geldiğini bilemedim. Şu tarafa açalım bir. Aynen bu tarafa açalım. G G G G G G G G G yine su oldu. G K G G G G G G G G G G. Akşam olmaya çok az kaldı arkadaşlar. Hemen ne yapacağız? Bu işi halledeceğiz dayıcım. Ne kadar çok kaynak o kadar çok iyi. Arkadaşlar akşam olmaya çok az kaldı. Yaratıklar şimdi böyle doğa ben bildiğim tahminim. Hemen yaratıklar doğmadan bizim onlara şey etmemiz lazım. Yok şey kendimizi harcatmamız lazım. Hemen şu yiyeyim şu elimize şu eksikliği bir yapalım. Eksik olan neresi? Tabii ki de eksik olan burası arkadaşlar. Arkadaşlar video kapatman gerekiyor. Arkadaşlar saatlerde yani 10 dakikalardır arkadaşlar bunun içerisindeyim. Şu şerefsizlerin gitmesini bekliyorum ve yani şu gündüz olmasını bekliyorum. Gündüz olsa daha iyi olacak işimiz, daha basit olacak. Şu, devam et. Çünkü arkadaşlar gündüz olursa hemen arkadaşlar kaynak toplayıp bu yer belli olsun diye böyle bayrak gibi için canımızda iki canımız var arkadaşlar. Karnımız da aç. Ama ilk önceliğimiz ölürsek bile kendimiz bulmamız ama belki de et toplayabiliriz arkadaşlar. Biraz et toplayalım, yemek toplayalım. Anlıyorsunuz mu arkadaşlar? Ondan sonra biraz yengeçiz. Bu ev hemen arkadaşlar biraz kaynak bulup yani yemek bulup arkadaşlar kendimizi doyduktan sonra bu yer yani evimiz belli olsun diye bir bayrak gibi bir şey yapacağım böyle yani uzun bir işaret yapacağım. Anlıyorsunuz mu? Kaybolduğumuz zaman bakacağım böyle ya bu şey bize doğru yakın olursa demek ki bu taraftayız demektir arkadaşlar. İlk tarafta yapacağım. Çünkü kaybolsa giderse doğru ekmeği evimizi bulalım. Evet arkadaşlar genişletmeyi düşünüyorum ama ne olur ne olmaz diye arkadaşlar biraz da kendime güvenemiyorum. Çünkü arkadaşlar oyun eğer güncelleme gelirse bu yani şu arkadaşlar dediğim demedim diye. Şimdi mesela şu yeşil ve yeşil arkadaşlar. Bu yeşil şu an su anlayın. Bu donmuş yani soğuktan. Bu donmuş olan sular yani deniz bir anda arkadaşlar o donmuşluğu yani buzu gittikten sonra yani buzu eridikten sonra benim başıma sıkıntı açtı besbelli olduğu için hemen şöyle bir yamayacağım. Yan tarafa da şöyle bir şey yapacağım yani toprağından uzatacağım yan tarafı. Denizin üzerine niye yaptım diye düşünürseniz sorarsanız arkadaşlar denizin ortası yani denizin yani çok iyi, nasıl bir manzaralı olur diye düşündüm. Yani benim düşüncem öyle.
Hemen arkadaşlar yani olmazsa denizin tam ortasına yapacağım bizim az sonra arkadaşlar. Böyle lüks yapacağım. Yapabilirsem. Hem de yaratıklar falan gelemeyecek. Denizin ortasına yapacağım. Yaratıklar da üstten düşüyor ama dışarıdan gelen yaratıklar, yani nasıl söyleyebileyim, uzaktan gelen bir yaratık olamayacak. Çünkü kapı gibi bir şey koyacağım. Kapı açmış falan. Kapı nasıl yapılır? Nasıl ediyor ona bakacağım. Kapı yapacağım arkadaşlar. Yapabilirsem. Çok iyi olur kapı falan. En güzel olur. Ben şu an ev ve kapı yani. Güzel bir kapı olduktan sonra bir camı, bir de cam yaparım arkadaşlar yapabilirsem. Yapmazsam sıkıntı yok yani. Bir de yatak arkadaşlar. Önceliklerimiz bunlar arkadaşlar, önceliklerimiz. Daha yani şu an gece yarısındayız arkadaşlar ama şu an bu şey çıkamayız, dışarı çıkamayız çünkü bizi yaratıklar bekliyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar üzerimize uçup uçup duruyor arkadaşlar, uçup uçup duruyor yani bizi ölmek için yani bizi ölmek için yani nasıl söyleyebilirim, şey golluyor ya, ne derler ona ya. Yani zaman golluyor arkadaşlar. Biz her bir çıkalım fırsatını bulduğu takdirde bizi gebertecekti. Orası besbelli. Çünkü baksanıza evin her tarafında dolaşıyor yani. Bu tarafta dolaşıyor. Bu evde yok. Arkadaşlar açmadan önce bu tarafta dolaş. Ben biraz tırstım. Şuraya bir tane balkabağı koydum. Elimde kaynak yoktu. Kaynak vardı ama kaynağı bu tarafta kullanıyordum. Hemen arkadaşlar gündüz olmaz ben şu kaynağı kıracağım. Gündüz oluyor arkadaşlar. Kaynağı artık kırabiliriz. Kaynağı kırdık. Evet. Şimdi ne yapalım? Çıkalım artık dışarıya. He? Çıkalım bence yavaş yavaş. İnşallah sıkıntı çıkmaz. İnşallah. Ulan amına koyduğumun çocuğu. Dediğim gibi arkadaşlar. Dediğim gibi. Demedim ben size. Vuramıyoruz ki anasını siktim çocuğunu. Vuramıyoruz. Vursak. Vay amına koyduğumun oğlu le. Ölmeden önce beni öldürecek. Ananı avradını siken ya. Ölmeden önce beni öldürecek ya. Belki şu evin uzaklığına ölerim de. Belki ölürsek bu gelebiliriz. Şerefsiz çocuğu ölmeden önce beni de götürecek ya. Beni de götürecek boka. Şu can bizim dolmamız gerekiyor dayıcım ya. Üf. İşte işin gücün yoksa tavuk bul, inek bul. Elimizde sopa daha yok. Elimizde sopa daha yok yani. Bu araziye verdi bize oyun. Anlıyor musun kanka? Evden bayağı uzaklaştık, yapacak bir şey yok dayı. Ama yapacak bir şey yok. Dediğim gibi sıkıntıdayız.
Ses geliyor fonk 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 diye. Amına kodumu vuramadık çocuğu. Amına kodum çocuğu vuramadık ya. Öf. Gel şöyle gel gel vur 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 vur. Bitti mi? Az kaldı. İyi, bu kadar denk. Ağacı kestik, yapraklar kaldı yukarıda. Bayağı bir uzaklaştık. Oradaki şey ne amına koyayım? Hacı işareti gibi. Arkadaşlar ev taşı yapacağım arkadaşlar. Plan değişti. Plan proje değişti arkadaşlar. Çünkü o taraftaki ev bizi kurtarmayacak. Bu seferlik arkadaşlar nane yedik. Nasıl kurtaracağım ben de bilmiyorum ama sıkıntıdayız. Artık şu araziye gidelim. Bu arazide yaşayacağız arkadaşlar. Orası bizim o taraftaki korunaklı evimiz olacak arkadaşlar. Ama canımız çok az. Hani bizim kaynak toplamaya bayağı bir ihtiyacımız var. Kaynak yapabilir miyiz diye bakacağım. Şöyle bir kaynak yapabiliyor musunuz? Sopa gibi bir şey yapabilmek imkanımız var mı? Sopa gibi bir yapabilme bir imkanımız var mı diye bakıyorum. Ve yok yani yapamıyoruz, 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 yapamıyoruz. Çam kalasla eşya yapma. Çam kalasla yapıyoruz arkadaşlar bundan. Çam kalasla yapalım dayı. Çam kalas yaptık. Heh. Sopa yap dayı. Sopa yaptık arkadaşlar. Şimdi dur. Çık şuradan. Sopa yaptık iyi bir şekilde. Yine şöyle bir dövüş sopası arkadaşlar. İyi kötü sopa yaptık. Güzel. Arkadaşlar burada kaynaklar toplarız yani şekilde sıkıntı yok ama şöyle bir yere yapalım arkadaşlar. Tam şöyle böyle. Bu taraftaki bütün evleri bu taraftaki bütün evleri kullanacağım. Bu taraftaki bütün evleri kullanacağım arkadaşlar. Bütün evleri alacağım bu taraftan. Ya bütün ağaçları arkadaşlar kullanacağım. Bütün ağaçtan şeyini, talaslarını yani şu ne diyorlar ona? Aman koyayım diyemedim ya. Öf. Dalını arkadaşlar, dalını budağını arkadaşlar kullanacağım.
Onlardan malzeme yapacağız dayıcım. Malzeme yapacağız, malzeme. Malzeme yapacağız, malzeme. Tap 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 bas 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 bas. Bir oya bir boya, bir oya bir boya, bir oya bir boya, bir oya bir boya. Aslanım benim, yap. Doldu, kes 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 kes. Ne kadar hızlı o kadar iyi. Kes. Hemen kaybetmeyelim. Hızlı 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 hızlı. Arkadaşlar ben niye uğraşıyorum ki bu tarafta aynen bir tane bir ev yapayım işte orada ama olmaz dayı ya. Şey olmaz, sıkıntı oluşur. Tavan burası olsun bak. Tavan burası olsun. Ne tavan burası olsun, anlayayım mı? Tavan burası olsun. Şöyle bir şey yapalım bu tavada. Aynen. O tavada bir çıkış yaptım tamamdır. Güzel. Güzel. Şöyle kes burayı, kes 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 kes. Ağaçları daha yanımıza alalım ki ağaçları da kullanalım. Kullanabiliriz. Kullanalım yani. Dudu. Ağaçlar kalsın orada iyi. Anlayamam. Ağaçlar kalsın orada. Ağacın hizasına doğru yapalım, anlayayım şu ağacın hizasına doğru. Benim şu an amacım arkadaşlar, ben biraz daha şey yapacağım. Arkadaşlar biraz daha arkadaşlar şey tuttum arkadaşlar. Domuz tuttum. Domuz mecbur arkadaşlar yemek zorundayım. Niye yemek zorundayım deseniz. Çünkü arkadaşlar kaynağa ihtiyacım var. Aşırı şekilde kaynağa ihtiyacım var. Mecburum onu kullanmaya. Şunu ya k k k k k. Arkadaşlar bakın. Gerçek hayatta da mecbur kaldığımızda yani nasıl söyleyeyim, diyelim ki biz adaya düştük. Atıyorum oradan, Allah korusun adaya düştük böyle, tamam mı? Adada mahsur kaldık. Ve orada sadece domuz var adayı. Domuzu iyi avlayabilirsek, ya kalmış çok varsa değil, tamam mı? Domuzdan başka bir şey yoksa orada yemek etmek mecbur onu kesip yemeliyiz. Günah değildi. Zaten biliyorsun ama mecbur kaldığımız sürece değil. Ama mecbur kalmadıkça yemek haramdır dayıcım. Yani bu oyunda da mecburuz dayıcım. Birden çok et var ama ya dayıcım bu oyunda yani şeyler var, nasıl söyleyebilirim? Zombiler var yani canavarlar var. Bu hani nasıl söyleyeyim? Gerçek hayatta nasıl arkadaşlar köpek kedi varsa yani köpek ve kurt varsa bize zarar verebilecek olan. Mesela o kurttan zarar geliyor ama köpekten biraz zarar gelmez. Çünkü bazıları masum oluyor, bazıları avcı oluyor arkadaşlar. Adamın amına, adamın yani içinden dışından geçiyorlar arkadaşlar. Sen anlayan anladı ne demek istediğimi. Yani öyle düşünün arkadaşlar. Yani böyle ıssız bir yerde arkadaşlar, tamam mı? Boss şey var, ne diye kurt var, anlıyor musun? Ve yani kurtun yanında bir de aslan var, anlıyor musunuz mu? Bunlardan kendinizi korumak için, anlıyor musun? Bir ev yapmalısınız. Oraya bir şekilde, anlıyor musun? Kendinizi korumak için bir ev yapmalısınız ve yani karnınızı aç, karnınızı doyurmalısınız ama karnınızı mecbur orada Ki domuzlardan doyurmak zorundasınız. Bir de tavuk var, tavuğu da bulamıyorsunuz diyelim. Anlıyorsunuz mu? Bir aslan ve şey size sürekli olarak saldırıp kaçıyor yani, öyle düşünün ya. Ama gerçek hayat saldırıp kaçmaz. Ama yani mesela saldırıp kaçıyor, ne edeceğiz arkadaşlar? Mecburiyetten kendinizi korumak için yapacağız bir şeyler. Arkadaşlar şu 2 dakikalığına hemen bir tane kendimizi girmedik bir tane ev yaptım diyeceğim. Küçük bir yer anlıyorsunuz. Küçük bir oda. Küçük olacak diyeceğim. Çok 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 küçük olacak. Anlıyorsunuz? Çok küçük olacak. Aşırı şekilde küçük olacak. Sadece biz sığacağız. Sadece biz sığacağız. Büyük olmayacak. Çünkü artık akşam oluyor arkadaşlar. Zamanı geldi, akşam vakti. Akşam zamanı geldi arkadaşlar. Bir yerden akşam olur oyunda. Şunu açıklayalım. Biraz uzun yapalım dayıcım. Biraz uzun. Şöyle. Aynen dayıcım. Şöyle kapat şurayı. Şöyle şurada aç aç aç. Denk. Şöyle bak dayı. Bu taraftan. Bu tarafta bu taraftan. Aa, böyle yap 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 denk. Denk dayıcığım denk. Şu üstünü sağlamlaştıralım. Biraz daha uzun yapacaksın arkadaşlar üstünü. Ondan sonra kapatacaksın üstünü. Ya şu taraftan vuralım bir dakika dur. Bu taraftan vuralım. Şunu kapatalım lan. Bu taraftan vuralım. Aynen öyle. Bu taraftan vuralım. Anlayalım dayı. Bu taraftan vuracağız. Şöyle. Böyle şunu hızlı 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 yapalım. Hızlı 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 hızlı. Dur içeri girelim dayı. İçeri girelim. Anlayayım, içeri girelim dayıcım. Kendimizi koruyalım bir. Biz kendimizi bir koruma altına alalım. Ondan sonra bu tarafa gelir sıra. Şu kapıyı kapayalım dayı. Anlayayım ki şu kapıyı da kapayalım. Şöyle dayıcım. Bir koruma altına alalım kendimizi. Şöyle çek şurayı. Şöyle çek dayı. Çek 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 çek. Aynen öyle. Şöyle içeri çekmek zorunda mıyız? Çekmek zorundayız. Anasını avradını siktim ya. Öf. Saldım mı? Anasını avradını siktim çocuğu. Saldım ya. Tam zamanı değil ya. Şimdi zamanı değil bunun ya. Anasını avradını siktim. O orospunun doğdu ya. Şimdi zamanı değil bunun ya.
Anasını avradını siktimin çocuğu. Ananın avradını siken ben senin ya. Anasını avradını siktimin adamı insanı ya. Neye doğduk biz? Offroad doğduk mu offroadmışlar. Bak burada bizi öldürmüşler. Bu da bizi öldürmüşler. Bizim bu tarafta bir yerlerde evimiz olması lazım. Ben burada bir yere ev yaptım. Ananın amı. Ananın amı işte. Ananın amı hemen. Hemen ananın amını, tövbe estağfurullah tövbe. Adamın insanın var ya, adamın insanın sinirini bozmuyor birebirsiz amına kodumun evlatları. Gelin amına koduklarım öldüğünde oturukta orada giden. Ya tamam tamam, sıkın sıkın amına koduklarım sonra sıkın ne? Arkadaşlar videonun sonuna geç bulunmaktayız. Diğer videoda görüşmek üzere. Burada kaldık gittik.